O kadar çok bekledim ki ben seni burada.
Biliyorum.
O gün niye gelmedin Ferdi? Hala anlatmadın.
Ya gelmedim değil. Gelemedim. Kandemir abi bizim aramızda olanları anlamış. Derya ile görüşmeyeceksin dedi. Görüşürsen gönderirim onu dedi.
Ya niye daha önce söylemedin bunu?
Ya ne deseydim? Ha? Carlos'un Yaren'in dediği gibi sen bana haramsın mı deseydim, ne deseydim?
Peki Kandemir abi neden onlara izin veriyor?
Ya onların derdi daha büyük. Hatta çok büyük. Bir gün anlatırlar zaten sana.
Ay şiirden bahsetmiştin, yarım kalmıştı.
İyi hatırlattın. Ya ben işte öyle çocukluğumdan beri sağa sola bir şeyler yazıyorum. Bakma Derya, bizim küçükken derdimiz çok büyüktü. Yani ya da biz küçüktük, dertler büyük geliyor. Onu bilmiyorum da derdimizi anlatacağımız bir tane insan yoktu, onu çok iyi hatırlıyorum. Belki de o yüzden yani işte duvarlara falan bir şeyler yazıyordum. Yani biri sesimizi duysun diye mi artık? Gerçi kim duyacaksa ya da duysa ne olacaksa işte ne bileyim. Çocuk haklı ya.
Bir kere duvarda bir yazı okumuştuk.
Surlarda.
Evet.
Çok küçükken yazmıştım onu. Bu Ceyhun'un okuduğu şiir var ya. Onu da ben yazdım.
Sen mi yazdın? Nasıl yani ya?
<laughs> İşte bizim Carlos'la yürüyoruz mahallede, kafamız güzel. İçmişiz gene. Bir baktım böyle bembeyaz duvarın yanında kıpkırmızı boyalar. Dedim hadi yaz. <laughs> Çok uzun zamandır da yazmamıştım ha.
Niye?
Bilmem. Belki ilham perim yoktu işte.
O zaman bu benim Ceyhun'la sinemaya gitmek zorunda kaldığım gece oldu değil mi bu?
Aynen öyle işte. Gitmiş, okumuş, beğenmiş. Bir de utanmadan karşımıza geçti okudu.
<laughs> İnanmıyorum ya. Ben o yazdı zannediyorum. Elimle koymuş gibi buldum. Hiç sevilmemişliğini.
Ben sevdanın polisi, sen kalbimin hırsızı.
Çok güzel.
Sen de çok güzelsin.
O kadar çok şey yaşadık ki. Ne bileyim bazen bana soğuk davrandığında çok üzülüyordum biliyor musun? Yani bilemezdim Kandemir abi yüzünden olduğunu.
Hayat işte ya. Hep bilmediğimiz yerlerden sınıyor ya zaten bizi. Belki de böyle olması gerekiyormuş ya. Olsun.
Aa.
Bir baksana ya sana zahmet. Sever misin?
Hem de çok.
Hadi gel. İyi akşamlar. Kırmızıdan bir tane alabilir miyiz abi?
Aşk bu değil, yapma güzel.
Seni seviyorum.
Aşk.
Seni seviyorum.